Oto Gündem'den herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yanımızda Türkiye özel yeni bir E modeli var. Ama bu modelin bir farkı var. %100 elektrikli olması. İlk etapta pazara EQE 350 ile giren Mercedes E sınıfını bildiğiniz üzere elektriklendirmişti. Fakat sonrasında Türkiye özel daha düşük güçteki bir versiyonu sunarak 218 beygir seçeneğiyle bir versiyon Türkiye'ye getirerek biraz daha vergi sistemine çalım atmaya çalıştı. Ve aynı zamanda çift motor yerine burada da tek motoru ve arkadan itişi tercih etti. Şimdi gelin hızlıca bu yağmurlu havada otomobili önce hızlıca bir inceleyelim. Ardından bir sürüşe geçeceğiz. Orada size bir sürü detay vermeye çalışacağım. İşte karşınızda Mercedes EQE 280. Tabii kaput açık kalmış. Madem açık hemen bir şurayı göstereyim. Şöyle bir motor düzeneğimiz var. Aslında buraya bir hani ufak bir bagaj hacmi konulabilirdi ama burayı boş bırakmayı tercih etmişler. Şu aşağısı bakın, görüyor musunuz? Hatta şurada biraz su bile kalıyor. Belki ileride yani çok su kaldığında bir çürüme yapabilir mi? Tabii bilmiyorum. Bunu zaman gösterecek. Kaputu kapatalım hemen. Aracın tasarımına, ön yüzüne baktığımızda diğer EQE'den çok bir farkı yok aslında gördüğünüz üzere. Düz bir ızgara yapısı ve onun yanında LED farlarımız dikkat çeken detaylardan. Hava girişlerimizle birlikte tabii otomobilin daha böyle aerodinamik olarak rüzgar direncini iyi kullanarak kaliteli ve akışkan bir sürüş sergilemeye çalışıyor. Kaput tabii biraz daha böyle normal bir E serisine göre biraz daha yatay vaziyette. Tabii bu tamamen sürtünme katsayısıyla alakalı. Hemen aşağıda koca bir jant yapısı kullanılmış. Burada kullanılan jantlar arkadaşlar 19 inç olarak karşınıza çıkıyor. Hemen şurada bir EQE logomuz. Peki bu detay hakkında bir fikri olan var mı? Buraya açtığınızda da buradan silecek suyunu doldurmuş oluyorsunuz. Boyutlara geleceğim hemen. Aracın uzunluğu 4.9 metre seviyesinden. Tabii neler var? Hem zemin kapı kollarımız üstüne bastığınızda şu tuşa zaten kapılara kilitleniyor. Şöyle de bastırmaya başladığınızda kapı kolu elinize kadar gelmiş oluyor. Bakın şurada Mercedes logomuz yer alıyor. Kapıyı açtığımızda tabii klasik bir E serisinden farklı olarak çıtasız bir cam seçeneğimiz ve şunu göstereceğim. Arka akslar hareket halinde tabii daha az, olduğunuz yerde biraz daha hızlı dönebiliyor. Bakın şöyle yandan daha rahat göstereceğim. Görüyor musunuz hareketlenmeyi? Park moduna geçtiğinizde de tabii tekrar normal stabil halini alıyor.
Tabii arka tarafında tasarım bu şekilde biraz daha yenilikçi olmuş. E280 logomuz, EQE 280 logomuz burada görüyorsunuz. Tabii komple bir stoplarımız, aydınlatmamız yer alıyor. Burada da tabii fren lambamız yer alıyor. Elektrikli bir bagaj kapağı var. Bagaj kapağını açtığınızda sizi burada 430 litrelik bir alan bekliyor arkadaşlar. Hatta şurayı şöyle açarsak aşağıda yine ufak tefek saklama alanlarına yer verilmiş. Neler var? Filemiz var. Sağ ve sol tarafta. Burada bakın Mercedes tabii bu detaylara da oldukça iyi. Oldukça sevdiğim detaylar Mercedes'te. Şöyle bir çantanız var mesela. Bir çantanın içinde normal bir EC şarj kablomuz. Diğerinde de bildiğimiz ev tipi bir şarj kablomuz var. Tabii elektrikli olarak tekrar bagaj kapağını kapatabiliyorsunuz. Detaylar bunlar. Tabii hemen şunu da göstereyim. Şurada bir şarj soketimiz var. Tabii bunu açtığımızda DC şeklinde de kullanabiliyoruz. Üst taraftan daha yavaş, alt taraftan daha hızlı şarj etme durumumuz var. Şu tuşa bastığımız zaten direktmen fişle ilişkimiz kesiliyor. Tasarımda detaylar bunlar. Hemen iç tarafa bakalım. Oradan da hızlıca bir sürüşe geçeceğiz. Dışarıda bu yağmurda hızlı bir tur attıktan sonra şimdi arka taraftayız. Arka tarafta tabii E serisinden güzel bir yaşam alanı var ve oldukça konfor odaklı. Şöyle bakın, kafalıklardaki yastıkları görüyor musunuz? Yastık bile kafalıklarda var. Yastık var yani. Bak şurada bir yastık. Aynı zamanda bel desteğiniz için bir yastık veya kafanızı koymak için bir yastık. Bu bölüm tam bir yaşam alanına çevrilmiş diyebilirim. Baş ve diz mesafesinden zaten bahsetmiyorum. Yani baş mesafesi şu şekilde oturduğunuzda yani 4 parmak kalan var. Tabii sunroof'un perdesi açık. Sunroof'un perdesi kapandığında muhtemelen şöyle bakayım, 2 parmak falan anca olacaktı ve ufak bir zıplama anında kafanız evet üst tarafa biraz değinme durumu var. Çünkü kupe bir, hafif bir kupe bir fastback bir tasarımı olduğu için. Diz mesafesi konusunda da tabii orada bir şey diyemeyiz. Şurada hemen hemen bir karışa yakın bir diz mesafesi var ve arka tarafta rahatlıkla böyle bacak bacak üstüne atıp bile oturabilirsiniz. Ortada minik bir şaft tüneli var. O yüzden ortada hani bir kişinin oturması çok da zor değil diyebilirim. Koltukların arkasında bakın şöyle bir cep bulunuyor. Burada bir iklimlendirme alanımız var. Yönetim sadece ön taraftan yapılıyor. Şurayı açtığımızda şurada bakın iki tane Type-C çıkışımız yer alıyor. Ambiyans aydınlatmaları bile bu şekilde gözüküyor. Sol tarafa geldik. Kapı işlerinde kullanılan malzemeler zaten yumuşak malzemeler, kaliteli deri detaylara yer verilmiş, piyano bilek bir kaplama. Ses sistemimizin detayı burada da yer alıyor. Bir hoparlörümüz de burada. Burada daha böyle yine ambiyans aydınlatmasında yer aldığı bir alüminyum görünümlü bir detayımız var. Ve arka tarafta 3 kademeli koltuk ısıtma var arkadaşlar.
Hemen döndük. Ortamızda ne var? Tabii bir kol dayamamız var. Bu kol dayamamızı açtığımızda düz bir alan çıkıyor burada. Sadece şuraya bastığınızda burada bakın bir telefon koymak için bir alana yer vermişler. Tabii çiftli bir sunroof camımız olduğu için arka taraf oldukça da havadar duruyor. Şimdi gelin hep birlikte ön tarafa bakalım. Tabii ön tarafta da yaşam alanımız bu şekilde. Şu şekilde bir koltuk tasarım var. Oldukça yumuşak ve sportif. Bel destekleri falan iyi. Bu koltuklarda arkadaşlar şurada görüyorsunuz, hatta şuradan daha iyi göreceksiniz. Hem ısıtma hem de havalandırma yer alıyor. Yine arka tarafta kullanılan malzemenin aynısı ama ön göğüste biraz daha böyle hani detaylı şekilde olmuş, birleşik şekilde olmuş. Ön tarafta bir head display ekran yok. 350'de bu vardı. Bunda buna yer vermemişler. Böyle bir kokpitimiz var. Yine tanıdık bir direksiyon yapımız. Şuradan otomobili çalıştırdığınızda zaten elektrikli olduğu için, sessiz bir çalışma sistemine sahip olduğu için bunu zaten ilk çalışmada hissetmiyorsunuz. Ta ki böyle gaza basana, daha doğrusu enerji pedalına basana kadar. Dokunmatik hassasiyeti yüksek detaylar. Mesela ortada büyük bir ekran var. Geçişleri yaptığımızda bakın. Burada biraz hani renkler değişiyor ama normal şartlarda tema değişikliği yapmanız gerekiyor. Madem orta tarafa geldik, yine burada kocaman bir ekran. Bu ekran oldukça iyi ve yönetmesi de çok kolay. Bakın kocaman bir navigasyon kullanabiliyorsunuz. Klima takımları yine bu şekilde yerleştirilmiş. Şuradan menü üzerinden birçok detaya girebiliyorsunuz. Mesela konfor dedik. Burada mesela otomatik koltuk konumlandırma diye bir ayar var. Bakın şu an direksiyonun ayarını bozuyorum. Hatta şöyle içe doğru ittiriyorum. Koltuğumun ayarını da bozuyorum. Şöyle bayağı bayağı yatırdım. Yani bakın normal şartlarda şu an elim direksiyona bile uzanmıyor. Şu şekilde göstereyim. Hani koltukta bakın yanımdaki koltuğa göre bayağı bayağı arkaya yatmış bir şekilde. Buradan mesela boyunuzu ayarlıyorsunuz. Benim mesela 1.78, 1.79 oldu ama bakalım, evet 1.78. Konumlandırmayı başlat dedim. Bakın koltuğumu düzeltiyor ta ki benim pozisyonuma getirene kadar ve aynı zamanda direksiyonu da kaldırıp benim seviyeme getirdi. Bakın tam bir sürüş pozisyonu. Bu yüzden başarılı buldum en azından bu detayları. Orta tarafta yine böyle ahşap görünümlü bir detaya yer vermişler. İklimlendirme çıkışlarımız sağ ve sol tarafta iki tanesini buraya yerleştirmişler. Bakın aynı bir uçak motoruna benziyor. Hatta iklimlendirmenin üstünde yer alan ambiyans aydınlatmayı görüyor musunuz? Isıyı arttırdıkça bakın Buraya doğru ambiyans aydınlatmaları gidiyor. Isıyı düşürdükçe, hatta bunu bir tarafta daha iyi göreceksiniz. Bakın sağ tarafın ısısını yükseltiyorum ve düşürüyorum. Düşürürken mavi, yükseltirken kırmızı ambiyans aydınlatmasını da verebiliyor. Onun dışında sesli komut sistemi falan var. Zaten bunu önceki modellerden biliyorsunuz. İşte çarpışma önleme sistemi, sürücü destek sistemi, kameralar. Yani otomobilin dört bir tarafında kamera var ama şu sağ tarafta muhtemelen bu araçta bir sıkıntı var. Burası gözükmüyor. Bunu ilerleyen dönemlerde bakacağız. EQ modumuz. EQ modunda tabi bataryanın doluluk oranını görüyorsunuz. Şarj durumunu görüyorsunuz. Şarj kapağını buradan otomatik olarak açıp kapatabiliyorsunuz. Onun dışında medya tuşunu yönetebildiğiniz bir ekrana yer vermişler. Hemen şurada şöyle bir alan var. Burayı açtığınızda burada iki tane Type-C çıkışınız yer alıyor. Hemen şurada iki tane bardaklığınız var. Bu bardaklıkları isterseniz kapatabiliyorsunuz. Şu şekilde hatta kaldırabiliyorsunuz. Yani burayı komple bir alan olarak kullanabiliyorsunuz. Veya bunu komple buraya koydunuz. Bardaklığınızı kullandınız. Oturttuk. Şöyle içine bastığımızda bardaklarınız açılıyor. Kablosuz şarj dedik. Burada bir kol dayama ve hemen aşağıda bir alan daha var. Bakın burada da iki tane Type-C çıkışımız var. Yine şurada bir alanımız var. 2, 4, 6. 6 tane Type-C çıkışına yer vermişler. Bir tane USB çıkışı koymamışlar. Vites seçicimiz zaten kolda biliyorsunuz. Enerji geri dönüşümü için pedal shift'lerimiz burada yer alıyor. Çok ilginç, bu detayı göstereyim, göstermek istiyorum. Yağmur da var ama neyse biraz ıslanalım, sıkıntı olmaz. Şimdi kaputu açmak istediğinizde şurada bir alan var. Tırnaklı. Şurayı şöyle söküp, bilmiyorum gözüküyor mu ama inşallah açacağım. Evet açtım. Bakın. Kapağı açtım. Kol arıyorum. Kol yok. Bakın şurada böyle tel gibi bir şey var. Nerede? Hı. Şurada hemen. Şunu çektiğinizde kaputu açmış oluyorsunuz. Ya bu kadar uğraştırmaya ne gerek vardı? Şuraya bir detay koysaydınız, bir açma bölümü buradan direkt işimizi halletseydik diye düşünüyorum. Tabii detaylar bunlar iç mekandan. Şimdi hep birlikte bir sürüşe geçelim. Evet, tabii bu çekim için akşam saatlerine kalk ama bilinçli olarak davrandım. Çünkü bu arabanın içindeki renk ambiyansını, renk aydınlatmasını rahatlıkla görebilmeniz için böyle bir saati tercih ettim. Bakıldığında şimdi Türkiye'ye özel E serisi dedik. Daha doğrusu EQE dedik. Biliyorsunuz E serisinde E180 olarak Türkiye özel bir versiyonu var.
Daha düşük bir motor seçeneğiyle, motor yapısıyla. Burada da tabii EQE'de de yine aynı şekilde daha böyle güçsüz bir motor seçeneği. Yani 218 beygir. Aynı EQE 350'de olduğu gibi bir çift motor seçeneği bunda sunulmuyor. Bu tamamen Türkiye'de en azından %40'lık ÖTV dengesinde otomobilin oturabilmesi için. Ama ondan çok aşağı kalır yanı yok. Hızlanma tarafında tamam, o taraflarda çok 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 büyük bir değişimin olduğunu söylemek EQE'ye haksızlık olur. Ama bakıldığında mesela yol tutuş tarafında özellikle bu arka tekerleklerin de hani bir anlamda biraz böyle dönmesiyle birlikte hani sert eğilimlerde bile, sert virajlarda bile otomobil tepkilerinize hemen karşılık verebiliyor. Neler kullanılıyor bu otomobilde? Hemen onları da hızlı hızlı geçeyim. 90 kWh'lik bir batarya paketi var ve bu batarya paketi aracı hemen hemen ortalama olarak, bunlar tabii tamamen WLTP verileri, 560 kilometreye kadar bir menzile ulaştırıyor. Ama şehir içinde işler tamamen değişiyor. Şehir içinde bu otomobili kullandığınızda bu menzilin 625 kilometreye kadar çıktığını söylüyorlar. Bunu tabii nasıl anlarız? Bunu tamamen aracın enerji tüketimiyle anlarız. Bakıldığında bu aracın ortalama enerji tüketiminin 18.7 kWh, daha doğrusu 18 kWh seviyelerinde olduğunu söylüyorlar. 19 kWh'e kadar çıktığını söylüyorlar. Ama ben birkaç gündür kullanıyorum. Hani ilk deneyimde sadece şehir içinde kullandım. Mesela ortalama enerji tüketimim 17 kWh'lere kadar düştü. 16,5 kWh'lere kadar düştü. Bir başka kullanımda yine ortalama enerji tüketimim 18 kWh'lerin üzerine çıktı. Şimdi araca bindiğimden beri tempolu bir sürüş gerçekleştiriyorum. İşin açıkçası ayağımı enerji pedalından hiç çekmiyorum ve bu şartlarda şu an benim ortalama enerji tüketimim 23 kWh'lere kadar çıktı ve böylelikle hani bu sürüş pozisyonunu düşündüğünüzde, yani 130-140 km hızlardan bahsediyorum. Bu sürüş pozisyonunu düşündüğünüzde bu otomobil 90 kW'lık bataryayla hemen hemen 400 kilometreleri rahatlıkla bulabileceğini tahmin ediyoruz. Yani uzun yola çıktığınızda 120-130 kilometre hızlarda seyrettiğinizde 400 kilometreleri rahatlıkla görebilirsiniz diyebilirim. Viraj performansının yerinde olduğunu söylemiştim. Gerçekten bu arka tekerlerin ufak hareketlerle dönmesi öndeki aksların hareketine göre bu otomobile gerçekten başarılı bir yol tutuş performansı sergiliyor. Yüksek hızlarda bile döndüğünüzde eğer direksiyonu böyle hani kontra vermenize bile gerek yok. Sabit bir şekilde tuttuğunuzda rahatlıkla bir dönüş gerçekleştirebiliyorsunuz. Bütün güç arka akslarda. EQE 350'de olduğu gibi 4 çeker bir araç değil. Bütün güç arka akslarda olduğu için biraz da böyle sportif sürüşlerde keyifli sürüşler elde edebiliyorsunuz. Arka tarafı birazcık böyle hani bir salınım gerçekleştirebiliyor. Toparlamak için de yine arkadan itişli otomobillerde olduğu gibi ufak kontra hareketleriyle toparlamanız mümkün. Tabii bu arka aksların dönmesi sayesinde de aracın hani olduğu alanda dönme çapı da oldukça iyi diğer Mercedes modellerine göre. Daha doğrusu bu arka aksların sayesinde diyelim 12.5 metrelik bir dönüş çapı var olduğu yerde aracın dönme tarafında. Bu da tabii iyi bir veri olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü hemen hemen 5 metrelik bir otomobilden bahsediyoruz. Aracın hızlanması arkadaşlar 0-100 km hızlanması 2.3 tonluk bir otomobil için oldukça iyi. 8 saniyede 100 km hıza ulaşıyor. Maksimum hıza çıkmak istediğinizde de tabii otomobil 210 kilometreye kadar hıza ulaşabiliyor. Bu Mercedes modellerinde hani çok sınırlanma var ama normal içten yanmalılar kadar en azından bir hızlanma kabiliyetine sahip. Dediğim gibi rahatlıkla bazı modellerde, bazı otomobillerde, bazı elektrikli otomobillerde daha doğrusu 160-170 kilometrelerde sınırlanma varken Mercedes'te 210 kilometreye kadar bunu sunmuşlar ve bu hızlara çıkmakta da hiç de zorlanmıyor. Gaza bastığınız andan itibaren otomobil direkt olarak hızlanmaya başlıyor. Sürüş modlarımız var. Eco, Spor ve tabii Comfort olarak. Spor modu aldığınızda tabii ivmelenmenin daha çok böyle arttığını görüyorsunuz. Ve aynı şekilde Comfort modunda kullandığınızda da bu ivmelenmenin biraz daha yavaşladığını görüyorsunuz. Direksiyonun arkasında yer alan bu pedal shift'ler otomobilin tamamen dinamizmini, şarj geri dönüşüm dinamizmini ayarlamak için en yüksek seviyeye getirdiğinizde, mesela şu an getiriyorum, güçlü bir refleksiyon ortaya çıkıyor. Bakın şu an hiçbir şey yapmıyorum. Otomobil kendi kendine oldukça hızlı bir şekilde yavaşlama eğilimine geliyor. Orta tarafta tuttuğumda, yani orta seviyede tuttuğumda bu yavaşlama eğiliminin biraz daha düşük olduğunu görüyorum. Bıraktığımda kendi haline rahatlıkla bir süzülme modunda ilerleme daha mümkün hale geliyor. Şarj sürelerinden hemen bahsedeyim. 90 kW'lık büyük bir batarya paketi var. Bu batarya paketiyle birlikte otomobilin %10'dan %80'e dolum hızı hemen hemen 30 dakika sürüyor. Bu tabi almış olduğunuz güç seviyesine göre değişim gösteriyor. 11 kW'lık EC dediğimiz AC, yani Türkçeleştirirsek istasyonda da otomobilin dolumu neredeyse 5 saatlere falan rahatlıkla buluyor.
Mesela uzun yolda bu otomobili kullanırken %10 ile %80 arasında bir şarj dilimi belirlerseniz kendinize hemen hemen ortalamada bakıldığında eğer böyle 110 km hızlarda, 100 km hızlarda sabit bir şekilde yolda ilerliyorsanız 30 dakikalık dilimler içinde ortalama 400-410 km rahatlıkla menzil alabiliyormuşsunuz. Bunu tabii Mercedes'in kendi sitesinde bir uygulama var. Onun üzerinden baktık. Bir deneyim gerçekleştirmedim. Ama bu şartlarda da hani şehir içinde 600-650 kilometreleri sunabilen bir otomobilin bence yani durumu da oldukça iyi. En azından menzil konusunda. Çünkü 90 kW'lık bir batarya paketi, büyük bir batarya paketi. Burada hani en azından menzil tarafında lüks segment, sadece Mercedes değil diğer modellerde, BMW tarafında da yeni gelen Volvo modelleri tarafında da yani premium segmentte diyelim, işler biraz daha rahat gerçekleşebiliyor. Hızlanma tarafına tekrar döneceğim şu yüzden, yalıtım konusunda gerçekten çok başarılı. Elektrikli bir araç olduğu için otomobilin içinde bir motor sesi zaten duymuyorsunuz. Ama yüksek hızlara çıktığınızda, şu an hava mesela biraz yağışlı. Ona rağmen bakın hani 140-150 kilometre seviyelerindeyim. İçeride çok bir ses dolaşımı şahsen duymuyorum. Hafif bir rüzgar sesi var. O da zaten bu hızlarda normal olduğunu söyleyebilirim. Hemen son perdeye geçelim. Burada da otomobilin fiyatı. Bakıldığında bu aracı satın aldığınızda ortalamada Türkiye özel bir Mercedes EQE 280 ile sahip olduğunuzda 4,5-4,6 milyon lira seviyelerinde bir ödeme yapmanız gerekiyor. Tabii bu şartlarda bakıldığında bu ödemeyi yaptığınızda biraz daha EQE 350'ye göre biraz daha güçsüz bir otomobil alıyorsunuz ama tabii %40'lık vergi diliminden dolayı bu otomobil de size daha uygun fiyata gelmiş oluyor. Bakıldığında bence gerçekten bu da çok çok yeterli bir model. Çünkü hani bir üst dilime çıktığınızda bu sefer aracın vergisi artıyor. Vergisi arttığında da fiyatlar biraz böyle 6 milyonlara doğru gitmeye başlıyor. Bir E180 aldığınızı düşünürsek, bir Mercedes E180 aldığınızı düşünürsek orada zaten direkt olarak bir 6.1 milyon liralık bir fiyat etiketi ödemeniz gerekiyor. Bu arada %40'lık ÖTV diliminde olduğu için bu aracın sadece 2.7 milyon lirası ÖTV ve KDV'den oluşuyor. Tabii benim Türkiye'ye özel olarak üretilen daha düşük güçlü Mercedes EQE 280 ile ilgili söyleyeceklerim, aktaracaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda, bir sonraki otomobillerde tekrar görüşmek üzere diyorum. Kanala abone olur, videoları beğenirseniz sevinirim. Hoşça kalın.